Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz ama Eymen'le, sadece Eymen'le vs atacağız. Yanında Eymen var.
<laughs> Ve direkt başladı lan.
Harita seçemedik.
Ve Kayra bu arada yan hesabında yes katil.
Aa. Şerif oldum. Seni <laughs> Kaçın.
Kayra arkadaşlar niye skin'i böyle derseniz yan hesabıyla girdi. Öbür hesaba giriş yapamadığı için.
Öbür hesabım Robux'lu. Gel lan buraya.
Gel oğlum. Kim artistik yapıyorsun? Çık adam gibi oynayalım.
Ana.
Allah tutturamadım.
Ay!
Abi. Ya bu ne ya? Arkadaşlar ya. Lan hepsi çocuk. Köşeye çektim beni duvar arkasından vurdu.
<laughs> Ay, Şerif abi ben şerifim Şerif.
Çocuk da şeriflik iyi.
Adım Şerif abi.
Çok devam kesin.
Bana bıçak ver.
Bıçak. Bekle vereceğim.
Ver artık şu bıçağı, ver ver.
Al sana bıçak.
Ay şeker ne veriyorsun? Şeker ne yapayım ben?
Bayramdayız zaten, al şeker. Elime bir tane bıçak.
Otel 2 mi? Otel 2. Öpeyim abi. Ver abi.
<laughs>
Ver lan bıçağımı. Ver lan bıçağımı.
Tamam bıçak veriyorum. Al elimi öptüm bayram şekeri.
Ya kardeşim.
Onu sonra halledeceğiz. Kapa o konuyu, videodayız. Ve başlıyoruz, ne olacağım?
Evet. Kesinlikle Şerif'im.
<laughs> İşte bu.
Şerif. Sen gel bakayım. Adana'ya.
Karşıda mısın sen? Sen orada kal. Ben de buradayım.
Yukarı. Yukarı ben kesin şancıyım.
Yukarı niye çıkın oğlum?
Kesin şancıyım da o yüzden.
Yakından keserim, yakından keserim. Artık kitle modu açmanın var. Vakti geldi arkadaşlar.
Gel lan yukarı. <laughs> Lan bıçakla attı. Hayır.
GG.
Gaza geldim.
Kırdın, kırdın. <laughs> İşte bu kadar. <laughs> İlk winimi aldım arkadaşlar. Her win aldığımda bu ses çıkartacağım.
Ben de her gün aldığımda Eymen'e ah yapması çıkaracağım.
Hey sus lan. Bıçak atmayı Allah çözemedi katilde. Ata basıyorsun adama bin kere tıklıyorsun. Bu arada mobilde oynuyoruz yani. PC'de oynasak öf. Burada şov yaparız.
Oğlum ben pist oynasam Eymen'i var ya aşağıdan yukarı yapardım da.
Ben de PC'de oynasam var ya. PC'de arkadaşlar bu arada daha iyi oynuyoruz. Mobilde çünkü nedense oynaması genellikle zor oluyor. Nereden çıkardım lan sesi? Çocuk hala oturmayı alamadı. Ben oturuyorum.
108 biriktireyim alacağım.
800 TL. 800 TL değil bu arada o. Oyun parası katil. <laughs>
Oğlum burada kart ama çok şanslı ama ya.
Ben sürekli katil oluyorum. Tamam ben buradayım, sen de karşıda kal. Karşıya geç.
Bekle.
Karşıya geç.
Tamam. Silahım gelsin, silah silah silah.
Süre bitsin başlayacağım.
Ben sıktım ya.
Ya bıçağı önüme attım ya.
Nasıl geçiyor lan öyle? En iyi böyle böyle sağ sol yapmak.
Tutar ki.
Tut lan, tuttur.
Hadi be. Dostum.
Dost değil, dost değil post olmuş. Ben niye sana yaklaşıyorum ki, beni katilsin.
Yaklaşma.
Ama ne yapayım? <laughs> Anne bakıyorum. Hayır ya.
Ah tutmadı. Ya nereye gidiyor bu bıçak be? Bir şey denerken dönsün bam bam. Bak tersten geliyor. Hiç görmedik hocam.
Ya, hayır.
Yön değiştirdi hemen.
Hayır. Hayır. Ha oğlum. Eymen sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Ya
Bıçak ne? <laughs> Eymen ne yaptın?
bende kar tanesi var oğlum. Az Christmas'ta oynamadık biz. Ayı vuruyordu.
Oğlum sen çiçeği vuruyorsun beni değil.
Abi sen çiçektesin ya çiçek.
Çiçeğe saklanıyor.
Çiçek koruma kalkanı oldu. Sana CSGO'daki PS çekmeli. Gel orada olmuyor ya, çiçek var.
<laughs> Çiçeği vuruyor.
Hack arkadaşlar, yorumlara hack Kayra yazın.
Ya bir git. Burada çiçek varmış. <laughs>
İşte niye soksun?
Oğlum bu bitmeyeceğe benziyor.
Süre bitecek, oyun bitmeyecek.
Cicio. Abi vuramadım ya. Atamadı. Atamadı. Yeter artık ya. Gaza geldim.
Burada.
Ben bir çiçeğim. Ben bir çiçeğim. Seni.
Çiçek sayesinde kazandım var ya, o çiçek korudu seni.
Oh. Çiçek, çiçek. Çiçek beni öyle korudu ki.
Çiçek sayesinde kurtuldu.
Eymen.
Kardeşim o çiçeği nasıl bam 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 bam.
Aa dur. Aa Eymen yapmadım.
<laughs> Horse 2 gel, Horse gel.
Aa o çok güzel bir kahve.
Arkadaşlar size yeni halay çekmeyi göstereceğim. Elekte duygu halay çekiyoruz.
<laughs> Oğlum nasıl yap?
Yanımda ayıcık.
Oğlum göstersene, o neydi lan öyle? O neydi lan öyle? Bir yapsana bir daha.
Ne?
Yaptığın yeni alıcık diye bir şey.
Halay çekiyorum.
Aa çok komik.
Ayıcık ne alaka?
Çok komik lan. O çok komik duruyor sen böyle. Böyle.
Mükemmel oynuyorum sayesinde.
Ben de çıkıtı çıkıtayım. Ay ya. Ay ya. Bu arada sen niye bana hiç yaklaşmıyorsun?
Seni ayıcık sayesinde.
Yaklaşma var.
Yaklaşma yok artık.
Artık yok mu? Tamam. Ben atamıyorum ama.
Yaklaşma yok artık.
Ben bu bıçağı atamıyorum.
Bıçak atıp öldüreceksin. Yaklaşmak yok.
Bana bak olmuş. Neredesin sen?
Gidecektim, bekliyorum. Ayıcığım ben koyulacak.
Ata basamıyorum. Bak. Bak yine ben şöyle bir şey oluyor bak. Ata basıyorum bıçağı atmıyor.
Bir kere basacaksın, sonra adamın üstüne tıklayacaksın. Bak. Tıkla benim üstüme şimdi deneme.
Oğlum olmuyor ki bak. Ata basıyorum bıçağı atma şeklinde bak.
Attın. <laughs> Bu arada arkadaşlar kaç kaç olduğunu bilmiyoruz ama onu editte koyarız buraya.
Eymen.
Kaç kaç oldu şu an bilmiyorum. Editte koyarız onu.
Evet.
Bak atılıyormuş işte. Beyinsiz herif.
O ne bileyim. Bıçağı geri doğru yapmaya alışmış ya. Bilgisayar da öyleydi.
Atmaya basıyorsun, adamın üstüne tıklıyorsun, atıyor, bu kadar.
Yani.
Yapacağın işe sokayım Muhittin. Ben bunu <laughs> saymam böyle. Böyle şamarı koy. Ve arkadaşlar bu videonun devam için 5 like bekliyoruz. 5 like. Allah belanı, nereye gitti lan o? Başlıyor. Şerif oldun. Çık lan oradan. Çık lan oradan.
Lan bir dur oğlum.
Ben buraya geçeceğim.
Ben ne buraya geçeceğim?
Ne olmuş anladı şimdi. Bıçak atılıyormuş. Çözdün o işi. Ben arkadaşlar içi çığırını çıkardım. Bak ayıcık Efes ya.
Seni.
Ay önümden geçti.
Ya oğlum.
Oy. <laughs> Arkadaşlar bak buradan vurdum. Komando.
Ha ben seni görmüyorum lan orada.
Komando. Komando. Komando.
Nasıl vurdun sen?
Ben komandocuyum.
Ya oğlum bir git. Şerif'te seni kaç kere vurdum şerif olarak?
Komandonun ta kendisi. Video kaç like bekliyorduk? 5 like. Abone olmayı unutmayın. Bildiğim varsa götüne pervane, götüne bıçak girsin.
Ne diyorsun lan?
Burayı seçelim, burayı seçelim.
Kafamdayım vallahi, oy vermedim.
Alo, alo, alo kardeşim. Ulan var ya.
Ben bir emote yapalım seninle.
Oğlum kapıyı kim kapattı?
Şu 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 şu. Bende emote ne var? Çok az şeyler.
Hiçbir şey.
Bak yok, hiçbir şey yok anne. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Dam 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 dam.
Hiçbir şey yok.
Ve
Eymen'e sallayarak şerif oldum.
hayır olamaz.
Eymen'e goodbye derken şerif olan ben. O burası var ya, çok güzel bir yer.
Neredesin sen?
Savaşma yeri.
Burada vs atalım. Sen orada kal, ben de burada.
Oğlum ben sana tek atarım. Oğlum ben niye vuruyorum öyle? Hayır. Çok kötü bir yerde durdum lan. Nerede duruyorum ben? Dur.
Sen merdivendesin. Merdiven altı Muhittin. Merdiven altı şeker.
Lan ne yapıyorsun? Eymen altı şekil.
Nereden sıkıyorsun oğlum sen?
Eymen elinde bıçak gözükmüyor. Yerde tutuyorum gözüküyor.
Bıçak mı?
Ay bıçak diyorum.
Bana bak oldu da.
Bence garip şeyler oluyor. Ama sen yanıma geliyorsun. Ya yanıma geliyorsun sen. Hani yok lan yakın öldür.
Ya yanlışlıkla vurdum ya. Tam bunu saymıyoruz. Editte ekleyeceğiz artık.
Çok da kapalı yerdesin. Atamıyorum. Bitsin. <laughs> İşte böyle.
Eymen. Beni vurma Eymen.
Çikolata sütü. İş yeri. Burada tam vs atacağımız bir yer.
Eymen. Eymen. Eymen.
Bu arada arkadaşlar challenge yapıyoruz. Eğer Kayra kazanırsa Kayra'ya bıçak vereceğim. Eğer Kayra kaybederse hiçbir şey kazanamayacak. Editte bu arada anlayacağız şu an. Kaç kaç bilmiyoruz ama editte muhtemelen sayıyoruz. Yes! Bu anı bekliyordum gerçekten. Gerçekten teşekkürler, teşekkürler. Neredesin sen?
Burada.
Çık oradan çık. Ateş sesine gel.
Nerede? Şuradan bir yerden geliyor. Ne?
Gel git lan, gel şuraya. Evet tamam. Ateş ettiğimde başla. Bak. Muhittin. Muhittin. Muhittin çek buraya Muhittin. Ah be. Şov yapıp vuracaktım. Muhittin çek buraya Muhittin. Yanlış yere vurduk.
Ben atamıyorum. Gene.
Yine beceremedi.
Ama ben gene atamıyorum. Diyecektim de.
Bu arada arkadaşlar editçimiz Muhittin. Muhittin buraya güzel koy Muhittin. Oradan bir gelecek Muhittin, Muhittin, Muhittin. Muhittin. Ay! Hayır ya. Ya Muhittin Allah belanı versin ya. Keşke cidden beddua. Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah. Geri zekalı. Öldüm işte. Yavaş.
<laughs>
Akan yavaş. Çikolata sütü içerken ses çıkmıyor. Ses ben yap. La çek, oyun başlayacak. Ne yapayım? Ananı sır.
Ben niye buradayım oğlum? Ben senin yanında bile değilim.
Çubuk kraker.
Sevgilim.
Hadi bir şerif.
Neyse çabuk kraker. Oğlum çok güzel bir yerdeyiz lan.
Yani sen orada duracaksın, ben de burada. Ay ben taktik yapmayı düşünüyorum. Süre biter bitmez direkt başlıyoruz. Buradan vurursam var ya Muhittin buraya edit koy. Muhittin.
Muhittin Katomatik'si metre olmadı.
Ya şey çarptı ya.
Muhittin Kosabak Atakan.
Ay.
Dışarı çıkalım bence ya. Ben dışarı çıkıyorum.
Ben de.
Orası çok dar yer.
Ceset daha güzel. Dışarı yedi. Lan bir dur.
Ters yol orada değil, öbür taraftan.
Öbür taraf mıydı?
Evet.
<clears throat>
Ah be.
Şöyle dom top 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 yes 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 dur. <laughs> Sefer nasıl fake atıyorum. Yakına vurması için vurmuştum. Ya abi ben de tam bıçağı attım ya.
Uy arkadaşlar. Gördünüz mü bak. Şuradan bir zıplayarak bir koydum. Mama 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 mama. Mükemmel koydum. Muhittin buraya edit koyuyorsun. Muhittin koymazsan seni delirim çocuk. Muhittin buraya güzel bir edit koymazsan çocuk seni delerim ha.
Bu Muhittin kim?
Artık editi Muhittin'e bırakıyoruz.
Muhittin kim?
Muhittin anlarsın zaten. Editçi oğlum bizim. Editçi Muhittin değil mi işte? Editçi Muhittin kendisi mi?
Capcut mu?
Hayır oğlum bizim arkadaşımız var ya, neyse. Mahsun'u kim seçtik? Okey. Ben şurada oturacağım ya. Oturup keyfini çıkartıp çikolatalı süt. Hadi bir şerif. Full şerif.
Abi niye katil oluyorum?
Ben bu sefer buraya geçeceğim. Geç karşıya geç. Geç.
Ya çiçek var ama orada.
<laughs>
Ama buradan nasıl vurulursun ki?
Ben de önümdeki çiçeği vurdum ya. Abi nasıl? Hadi at bıçağı. Hadi at bıçağı. Abi öndeki çiçeğe çarptım ya. Aldım ben. First person oynuyorum.
Ay ondan geçtim.
Abi hep var bu çocukta. Niye vuramıyorum?
Ya ben de attım ama sonra ya.
Gördüm gördüm.
Artık şeref olmak istiyorum.
10.000 seviye misin? Arkadaşlar her like gaya bir seviye. Ben kaç seviyem oradan görürsün zaten.
Keşke.
Nereye seçelim? Biyolab, Biyolab. Biyolab.
Eymen seviyesi 152.
152. Bunlar az mı kastık? Bıçaklarım çok kötü ama kesinlikle bakmıyorsun. Bakmıyorsun. Bu itine kestirtirim orayı. Gezeriz artık ayıcık. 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 Lan bakma dedim sana. Keseceğim orayı ben. Kesebilirsek. Bu iti kesiyorsun orayı. Kesersen sana bu arkadaşı sunuyor. Yes be. Full shell.
Oğlum nedir bu ya?
Full shell. Dışarıda mısın sen? Oradasın. Gel gel gel, orada bir yerde çıkış vardı. Benim babam. Gel zıplıyorum, gel şuraya.
Nam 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 nam.
Sen orada kal. Tamam ben de lan. Tamam başla.
Ah be vuruyordum. Oh be.
Hayır. <laughs> Ulan. Seni göremiyorum ben.
Ben seni görebiliyorum. Ben niye atamıyorum?
Abi.
Yine atamıyorum.
Yine aynı mallık mı? Bak bekliyorum. Aa!
Ya.
Orada gördüm var ya, attığını gördüm.
Sen niye beni vuramıyorsun?
Abi. Oğlum bıçağın menzili mi yetişmiyor? Nereden nereye vuruyordu zaten? Abi.
Ya.
Abi.
Ya yeter. <laughs>
Kolsuzluğumu ele verdim şu an. Yaklaşma.
Buradayım, oradan vurulmuyor.
Şu an first person oynuyorum. Ekran çok şey. Ay son anda kurtuldum Matrix.
Ben de Tetris. Ya abi bu nedir? Ben de attım sonra.
Kardeşim <laughs> ben vurunca sen de atıyorsun. Neyse.
Neyse oturuyorum.
<laughs> Abi çok güzel vurmadın mı? Şerefine günü kurt. Ben kimi kurtardım oğlum? Zaten masum da yok. Ben kimi kurtardım?
Kendini.
Kendimi nasıl kurtarabilirim? Bankanın buradasın. Vallahi burayı seçiyorum ben. Hastane, hospital. Hospital, hospital, hospital.
Eymen, Eymen, Eymen.
Ne var Eymen? Götüne soksan Keymen.
Hadi bu sene ol, bu son el. Bundan sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Son el bu.
Son elde bir... Ya yeter ya.
<laughs> Çocuk full katil var. Normal bir oyuna girsek çocuk katil olması 3 yıl sürer. Benim de şerif olmam. Tamam sen de karşıya geç. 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 Geç geç karşıya geç.
Sana ne, sen geç. Sen geç.
Yaklaşma vururum iyi. Başladık ee.
Ama orası.
Vuramadım ee. Vuramadım ee. Abi şeyin içindesin sen.
<laughs> Pro.
Ciddi oynayacağım. First person oynayacağım. Sen ne istersen first person oyna. Yukarıdan geliyor. Çakala bak.
O yukarı çıkamıyor ki.
Orada çıkılacak yer var. Sen neredesin acaba? Ben anlamadım. Abi o çocuğun faydasızlıklar ya.
Oha!
Kasaya faydalarına gelemedik.
Çok güzel ama.
Kaçtık ben yanına ya. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.